Şimdi Mehmet Naim, mavi kareyi eşle bakalım. Hangisinin aynısı? Mavi. Bak bakalım orada hangisinin? Evet. Şimdi kırmızıyı eşle bakalım. Hangisinin aynısı?
Tütü.
Evet anneciğim, kırmızı. Şimdi turuncu kare. Evet, onun aynısı. Şimdi pembe kare. Aferin. Bu da sarı kare. Aferin Naim. Şimdi ben senden renk renk onları isteyeceğim. Bana verir misin? Önce mavileri ver bakalım bana. Öteki maviyi de ver. Evet, şimdi sarı kareleri ver bana. Sarı. Hangisi sarı? Aa, ben sarı dedim, kırmızı demedim. Kırmızı diyorsun. Aa, sarı. Sarı istiyorum. Sarı ver bana bakalım. Hangisi sarı? Sen sarı rengi bilmiyor musun? Evet, bu kırmızı. Sen kendin söylüyorsun. Tamam, sana uyalım. Kırmızıyı ver.
Tütü.
Tamam, kırmızıları aldım. Şimdi sarıları ver bakalım. Hangisi sarı? Evet, o sarı. Şimdi turuncu istiyorum Mehmet Naim. Hangisi turuncu? O mu turuncu? Aferin sana. Şimdi pembeleri ver. Pembe. Evet anneciğim, onlar pembe. Aferin kuzuma. Alkış. Hadi alkış yap kendine.